Yani ben de biliyordum Kenan'ın evli bir adam olduğunu. Ben de biliyordum en yakın arkadaşıma ihanet etmemem gerektiğini. Ama işte yani Kenan bu. İnsan ayaklarını yerden kesiyor. Aklını başından alıyor. Başını döndürüyor. Ama bile bile Kenan'ın girdabına kapıldım.
Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Kral Kaybederse yeni bölüm analizimiz başlıyor. Handan ve Özlem'in aynı doktorun kapısında karşı karşıya gelmesi adeta sessiz bir savaşın fitilini ateşler. Özlem'in gözlerindeki şüphe yerini kısa sürede takıntıya bırakır. Acaba Handan hamile mi? Bu soru Özlem'in zihnini kemirirken onun sınırlarını zorlamasına neden olur. Elindeki tüm imkanları seferber ederek gerçeğe ulaşmak isteyen Özlem'in atacağı adımlar yalnızca Handan'ı değil Kenan'ı da şaşırtabilir. Kenan ise başka cephelerde savaş vermektedir. Cansu'nun sinsice kurduğu ikili planlardan habersiz yeni projesine tüm enerjisini vermektedir. Ancak Cansu'nun gölgesi bu projeye sızdıkça işler karmaşık hale gelir. Aynı anda Yusuf'a kol kanat germeye çalışan Kenan bir yandan da Fikret'in attığı adımları fark etmeye başlar. Bu kez Kenan'ın yapacağı her hamle hem iş hem de kişisel dünyasında büyük etkiler yaratacaktır. Diğer yanda Fadi ve Güllü için işler duygusal olarak zorlaşmaktadır. Kaşif'in hastalığı artık bir sır olmaktan çıkmıştır ve aileyi derinden sarsmaya başlamıştır. Güllü, güçlü durmaya çalışırken Fadi'nin desteğiyle babalarını yeni bir tedavi sürecine ikna etmeye çalışırlar. Ancak Kaşif'in inatçılığı onların sabrını ciddi anlamda sınayacaktır. Bir bölüm analizinin daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğendiğiniz için teşekkür ederiz. Yeni analiz videolarında görüşmek üzere, hoşça kalın.